Arkadaşlar merhaba. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. YouTube Üniversitesi bünyesinde Sosyolojiye Giriş e, dersinde sizlerle birlikte e, olmak istiyoruz. Sosyolojiye giriş e, dersimizde yaklaşık olarak on altı haftalık bir planlama yaparak dersi ana hatlarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu ders kapsamında farklı e, sosyoloji kitaplarından derlediğimiz bilgileri sizlerle paylaşmış e, olacağız. Böyle bir paylaşım yapmayı planlıyorum. Eğer izin verirseniz e, şimdi